Antalya Demre'deki mezarıyla bilinen Aziz Nikolas, modern Noel Baba figürüne ilham veren tarihi bir kişilik. Bilim insanları kafatasından elde edilen verilerle Aziz Nikolas'ın yüzünü üç boyutlu modelleme tekniğiyle yeniden oluşturdu. Milattan sonra dördüncü yüzyılda yaşayan Aziz Nikolas yardımseverliğiyle tanınıyor ve modern Noel Baba efsanesinin temellerini oluşturuyor. Çalışmayı yöneten Cicero Moraes, Aziz'in geniş alınlı, ince dudaklı ve yuvarlak burunlu bir görünüme sahip olduğunu belirtti. Modelleme sonucu elde edilen yüz, Noel Baba'nın edebi tasvirlerindeki pembe yanaklı, neşeli yaşlı figüre oldukça benziyor. Moraes, Aziz'in yüzü hem güçlü hem de nazik bir ifade taşıyor. Bu da onun cömertliğini yansıtıyor dedi. Uslu çocuklara hediye vermesiyle bilinen Aziz Nikolas, önce Hollanda'da Sinterklaas, ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde kızaklı ve oyuncak dağıtan Noel Baba figürüne dönüştü. Bugün dünyanın dört bir yanında kutlanan bu figür, tarihi köklerini Demre'de yaşamış cömert bir azize borçlu.